yirmi beş Mart iki bin yirmi iki Tam İsabet programından herkese merhaba sevgili seyirciler. Ee, hoş geldiniz tekrar kanalımıza. Selim'cim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Mert. Nasılsın?
Sağ ol, e, iyiyim. İşte yorgunuz bazen, işte öyle işler güçler.
Hı hı.
Bir yandan çekime koşturuyoruz, çekim yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Artık yeni, yeni bir sorumluluğumuz var çünkü.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
<laughs>
<laughs> Evet, evet. Evet, bakalım en doğru yorumlarla.
Ve gitgide de kanal büyüyor. Çok e, hoşumuza gidiyor bu dönüşler. İzlenme sayıları da bayağı bir artmaya başladı. E, yorum da yapıyor arkadaşlar. E, gayet güzel.
Evet, biz keyif alıp emek verirsek kendiliğinden yükseleceğine inandık. Bakalım inşallah da öyle olacak.
Aynen öyle. O yüzden abone olup bizi desteklemeyi unutmayın ki daha çabuk büyüyelim hep beraber. Daha güzel olur.
Tabii.
Desteğinize gerçekten bu ilk zamanlar ihtiyacımız var.
Tabii. Ya bize en çok söylenen tabii şu, e, süreleri çok uzatmayın diye bize e, öğüt verildi, akıl verildi. E, o yüzden bu sohbet kısımlarını da biraz hızlı geçmeye çalışıyoruz. E, direkt girelim istersen.
Aynen. Yoksa bize bıraksalar dibine dibine vururuz <laughs> muhabbetin.
Tabii tabii. Bizim ilk programlarımız bir saatleri buldu tabii.
Aynen.
E, bu platforma alışık olmadığımız için aa dedik sohbet güzel.
Ama onu da isteyenler var. Yani niye o sohbetleri e, kat yaptınız, niye kestiniz diyenler de var. E, ileride onlar için ayrı bir şey yapabiliriz bu kanalda. Yani ayrı.
Bakalım ayrı program yapabiliriz ama bu tahmin konusunda
Evet. Yani sadece yorum, yorum yani yorum, eleştiri, işte ne bileyim hani olumlu ve olumsuz bunları yapabiliriz yani olumlu olumlu olumsuz eleştirileri olmak.
hı hı. Tabii tabii. Tabii hepsini yaparız.
Okey, o zaman e,
Bugün basketbol programımız değil mi? Ee,
aynen öyle.
evet. Şeyle Euroleague'le başlıyoruz.
Euroleague var, N B A var. E, güzel program var bu arada.
Hı hı. Evet, evet.
O zaman e, Monaco Bitci Baskonya maçıyla başlayalım mı? Bir de Euroleague'le ilgili senin söyleyeceklerin var bu arada.
Tabii.
Sözü sana veriyorum ben.
Ya Euroleague'le ilgili söyleyeceklerim var. Ee, zaten Euroleague'le ilgilenenler biliyordur ama şöyle genel bir yorum olması adına, yani şimdi bu Rus takımlarının çıkarılmasından sonra e, nasıl bir puan durumu oluşturacağız derken e, fazla da alternatif bulamadılar e, ve e, Rus takımlarıyla daha önce yapılan maçları yok sayarak yeni puan durumunu oluşturdular.
Evet. Hı hı. Evet. Doğru.
E, bu bizim takımlarımız açısından bakınca e, Anadolu Efes'e çok yaradı. Yani sonlardan sekizincilik, yedincilik için e, playoff mücadelesi verirken bir anda kendini beşinci olarak buldu. E, çünkü Rus takımlarına karşı e, daha başarısız olmuş geçmişte. E, kaybettiği maçlar daha fazla olduğu için onlar yok sayılınca bir anda kendini yukarılarda buldu.
Evet.
Fenerbahçe içinse tam tersi bir durum geçerli. Fenerbahçe e, Rus takımlarını e, ekseriyetle yendiği e, için e, o maçlar yok sayılınca e, playoff şansı e, çok zora girdi. Burada tabii bir adaletsizlik var mı yok mu tartışılır. Bence var gibi ama E, alternatifini ne yapacağız bilmedikten sonra, yani bunu böyle yaptınız, niye yaptınız dedikten sonra şunu demek lazım. Şöyle yapsaydınız keşke. Öyle bir fikrim olmadığı için e, çok fazla eleştiremiyorum.
Doğru.
E, ama baktığında bir adaletsizlik var gibi görünüyor. E, hemen bu kısmı geçtikten sonra, bu yorumdan sonra dediğin gibi Monaco Baskonya maçıyla başlayalım. Monaco Baskonya maçı aslında e, gecenin maçı. E, en önemli maç.
Ya ben de bekliyorum. Bir de bekleme sebeplerinden biri de şu.
E,
Maçı izleyeceğim. Ee, Monaco'da biliyorsun Mike James bayağı bir skorer. İnanılmaz katkılar yaptı.
evet.
beş, son maç beş maçında Monaco kazandı.
Evet. Euroleague tarihinin en problemli oyuncusu tabii.
Evet. Ha bir de şöyle bir şey var. Son beş maçını kazandı ve çeyrek finale göz kırpmaya başladı Monaco. O da var. Ee, Bitçi Baskonya'da da Baldwin var biliyorsun. O da bayağı bir skorer bir oyuncu. O da e,
Evet. Son beş maçını değil de arada işte Barcelona'ya yenildi bir tek e, Monaco. E, o da çok normal.
evet.
Zaten Barcelona artık birinciliği garantiledi gibi. Fakat Baskonya da çok formda. Baskonya da son beş maçının dördünü, özellikle son dört maçının hepsini kazandı.
Hı hı.
Bunun içinde Efes de dahil olmak üzere, Fenerbahçe de dahil olmak üzere.
Evet.
Hepsini yendi. Şimdi baktığımızda burada oranlara e, yani Monaco çok kolay kazanır gibi bir oran verilmiş. Yani bir otuz gibi bir oranı var.
Ben taraf bahsine yönelmeyeceğim mesela.
Şimdi ben bu ben ben şöyle bu, bu maçı iki şekilde e, aldım. Birincisi e, daha hani e, normal kuponlarda değerlendirilecek e, şeyim, tavsiyem yüz altmış bir buçuk üstün ben aşılacağını düşünüyorum. Yani e, böyle doksan seksen iki, seksen altı seksen üç falan, yani seksen barajının geçileceğini düşündüğüm bir maç bu.
Hı? Evet.
O yüzden yüz altmış bir buçuk üstü bir yetmiş birden normal kuponlar için e, öneriyorum.
Uygun uygun buluyorsun.
A, uygun buluyorum.
Evet.
Ayrıca şimdi benim N B A'de de üç maç vermeye yanına bir de sürpriz vermeye çalışıyorum. Onu başka maçtan veriyorum normalde.
Hı hı. Evet.
Ama burada sürpriz ihtimalimi gene bu maç üzerinden vereceğim ben. Monaco Baskonya maçında notumu sürpriz oynayacaklar. Baskonya iki deneyebilir. Yani iki otuz dört gibi muhteşem bir oranı var.
Evet.
Baskonya çok iyi oynuyor dört maçtır. Yani gerçekten çok iyi oynuyor. Ee, Monaco da iyi oynuyor. Ama ben Baskonya'yı e, biraz daha derli toplu, daha e, sistemli gördüm. O yüzden sürpriz Baskonya denenebilir diye notumu almışım.
Yani illa taraf bahsi oynayacak olan olursa diyorsun Baskonya'ya daha yakınsın sen.
E, bunu da öneriyorum. Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladığım kadarıyla.
Evet.
Ya ben yine de dediğim gibi Monaco'yu karşıma almak istemiyorum. Formdalar. Ee, Mike James de bayağı bir çok katkı sağlıyor.
Haklısın.
Ya eli de bu ara sıcak. Atıyor yani bayağı. Ee, dediğim gibi Baldwin de buna destek verir.
Evet.
Yani ikisi arasında bir sayı kapışmasına giderse olay. E, ben maçın en kötü minimum yüz elli yedi buçuk üst biteceğini düşünmekteyim. Bunda e, bir kırk sekizlik bir oranı var.
E, iyi de bir oran. Basketbol severler bunu bu şekilde değerlendirebilirler.
Evet. Yani ileriki programlarda Mike James'i daha e, şeyli konuşuruz, detaylı konuşuruz. Yani N B A'ye gidip çok başarılı olacağını düşündü ama Brooklyn Nets'te yarım sezon bile dayanamadı. N B A bir boy büyük geldi Mike James'e.
Ya orası tabii başka bir seviye. Çok bayağı bir faktör etkiliyor yani Avrupa.
E tabii o şimdi şey olmaya da, baş karakter olmaya da alışkın olduğu için orada e, beşinci, altıncı karakter olmaya dayanamadı tabii. Neyse, Asvel Olympiakos maçını ben geçiyorum. Benim buna bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü Olympiakos muhtemelen kazanacaktır ama e, oranı yeterli değil Olympiakos oynamak için benim nazarımda.
Evet.
Senin var mı bir yorumun?
Yok, benim de o maçla ilgili bir yorum yok. Ben daha çok Alba Berlin Kızıl Yıldız maçıyla e, devam edelim diyecektim.
Aynen öyle. Yani burada e, bilmiyorum, yani Kızıl Yıldız'da sakat mı var ben bakmadım. Ama Kızıl Yıldız'ın oranı e, bana çok çok yüksek, çok iyi geldi.
Evet.
Çünkü ben bu maçta Kızıl Yıldız önereceğim. Yani Kızıl Yıldız Kızıl Yıldız, bunun iki sebebi var.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Hı hı.
Kızıl Yıldız da son beş maçının dördünü kazandı. Sadece son maçta e, o da Barcelona'ya yenildi ki Barcelona'ya yenilmek çok normal. E, ve şimdi playoff'a girme, e, sekizincilikten gir, girme mücadelesi çok kızışmış durumda. İşte Baskonya, Kızıl Yıldız, Monaco, e, Bayern, Maccabi e, ve Efes'i de buna dahil edebiliriz.
Hı?
Yani beşincilikten onunculuğa kadar böyle e, değişebilecek bir sıralama var.
Evet.
Yani ben Kızıl Yıldız'ın bu hem form durumunda hem de bu kadar ihtiyacı varken e, Alba Berlin'i yenebileceğini düşünüyorum. Alba Berlin'in bir hedefi kalmadı artık. Yani onun e, girmesi çok zor.
Evet.
E, dediğim gibi bir altmış dokuz bir yetmiş gibi de bir orandan Kızıl, Kızıl Yıldız'ı e, kesinlikle e, ben öneriyorum.
Ben de aynı şekilde direkt olarak ben de kuponuma Kızıl Yıldız kazanır olarak oynayacağım. E, çünkü onlar da çeyrek finali zorlamak isteyecekler. Alba Berlin de buna müsait olan bir rakip zaten.
Evet. Hızlıca Barcelona Fenerbahçe maçına geçiyorum.
Herkesin beklediği maç.
Fenerbahçe <coughs> bu sezon e, yeni kurulan bir takım olmasına rağmen kimi dönemler çok iyi oynayarak, e, çok da beklenmeyen maçlar kazanarak e, taraftarlarını mutlu etti.
Hı hı. Evet.
Acaba mı dedirtti. E, ama şimdi iki tane konu var. Birincisi bu bahsettiğim puan durumunun yeni oluşması e, mental olarak Fenerbahçe'yi tamamen e, düşürecektir.
Evet.
Yani zorlayacaktır. E, bunun haricinde çok kötü bir dönem geçiriyor Fenerbahçe.
Hı hı.
Yani son dört maçını da kaybetti. E, ve kazanabileceği maçları da kaybetti. Bu kadar kötü bir dönemdeyken e, Barcelona gibi bu senenin şu anda en iyi oynayan en kompakt takımıyla arasında ciddi bir güç farkı var.
Evet.
Yani e, benim ne yazık ki bu maçtan e, Fenerbahçe için çok umudum yok. Özellikle de İspanya'da e, böyle çok güçler ayrılığı olan bir maçta e, Hatta üzülerek e, handikap bir, e, sekiz buçuk orandan e, açılan handikap biri ben Barcelona'nın e, geçeceğini düşünüyorum ve bir altmış dörtten e, Barcelona'nın Fenerbahçe'ye sekiz buçuk farktan daha fazla e, sayı atacağını düşünüyorum.
Evet, ben daha farklı bir bahis düşünüyorum burada. Ee, katılıyorum sana. Barcelona için ben rahat bir maç olacağını da düşünmekteyim bu arada. Ee, o yüzden ben ev sahibi yetmiş dokuz buçuk üst, yani Barcelona seksen sayı atar e, şeklinde bahis alacağım. Bunda bir ellilik bir oranı var.
Çok mantıklı.
Gayet de güzel bir oran. bir elli. Bence e, bu.
Çok mantıklı. Yani, yani şunu diyeceğim, işte diyelim Barcelona maçı üçüncü çeyrekten e, koparsa ve yedekler girse bile e, normalde e, bu senin bahsine belki balta vuracak bir şey olabilirdi ama Barcelona'da öyle değil.
Hı? Evet.
Barcelona'da yedekler de kendini çok göstermeye çalışan çok önemli oyuncular olduğu için çok etkili bir benci var.
Evet, bench, bench de etkili. Bench de etkili. Evet.
E, o yüzden evet seksen e, barajının geçirilmesi çok e, makul bence de.
Okey. O zaman N B A'ye geçelim istersen.
Hızlıca N B A'ye geçelim. N B A e, şimdi son yaptığımız programda beni gerçekten yanılabiliriz. Yani yanılmak bizi tabii ki üzer e, ama dünyanın sonu değil. E, verdiğim dört maçtan ikisinde yanıldım. Bunlardan birinde e, tamamen normal bir yanılmaydı. Brooklyn Memphis maçında.
Harakiri yapma sakın Selim. Sen lazımsın bize.
Yok yok. <laughs> Onurum gururum diye burada <laughs> yayında.
<laughs>
E, neyse. Brooklyn Memphis maçının e, çok üst geçmeyeceğini sayı olarak düşünmüştüm ama evet e, yani Kevin Durant kırk iki attı, Irving otuz yedi attı.
Hı?
Buna rağmen e, Brooklyn yenildi. Memphis de çok attı Ja Morant olmamasına rağmen okey o alt oldu. Ama yani e, Atlanta'nın bu kadar galibiyete ihtiyacı varken hiç hedefi olmayan Detroit'ten yirmi sayı fark yemesi yani beni gerçekten çok etkiledi. Yani bugünkü e, o yüzden yorumlarımda da e, yeni maçlarda da hem Atlanta'nın hem e, Detroit'in maçları var. E, gerçekten çok zorlandım yani düşünürken. Şimdi Atlanta Atlanta'ya tekrar güvenmek istemiyorum. O yüzden mesela bugün Atlanta'nın maçını e, atladım. Yani Atlanta'ya oynamayacağım.
Evet.
Normalde Atlanta'nın yenebileceği e, bir maç var bugün. E, yenebileceği derken Golden State'le oynuyor ama Curry yok. Curry e, sakat. E, ve Curry yokken Golden State e, gerçekten çok zor, zorlanıyor. E, maç da kazanıyor ama Atlanta'nın kazanabileceği bir maçken bu maçı o yüzden atladım.
Hı hı.
E, neleri almışım programıma? Birincisi Detroit Washington. Detroit'in dediğim gibi e, Atlanta'yı bu kadar net bir galibiyetle e, geçtikten sonra Washington Wizards karşısında da e, böyle bir hava yakalamışken e, çok rahat bir galibiyete gidebileceğini düşünüyorum ben.
Evet.
E, bir elli gibi, e, bir elli civarı bir oranı var.
bir kırk yedi.
E, bir kırk yedi mi? Tamam, ben baktığımda elli idi.
Evet.
Demek ki oynayan çok. <laughs> Biraz düşmüş.
Çünkü ben de Detroit diye düşündüm.
E,
Öyle söyleyeyim sana.
evet, evet, evet. Yani Detroit'in bu maçı kazanıyor. Yani Washington artık çok zor maç kazanıyor zaten. Arada sürprizler yapıyor ama onlar da tamamen havlu attıktan sonra e, motivasyonlarını ve konsantrasyonlarını kaybettiler.
Hı hı.
E, Detroit'in genç oyuncularının fazlalığı sebebiyle Detroit e, iyi oynamaya çalışıyor ve yani beklenmedik maçları da kazanıyor. Bu maçı da kazanacaktır.
Evet. Ben de bu maçla ilgili Detroit kazanır haricinde e, dediğin gibi yani Washington biraz daha etkisiz olacaktır bu maçta.
İkinci maçıma tabii.
Detroit biraz daha e, domine edecektir oyunu. E, ben yüz on buçuk altında e, kalacağını düşünüyorum Washington'ın. Onun da bir elli birlik bir oranı var.
Evet.
Yani e, Washington Wizards yüz on bir sayı bulamaz diyorum ben bu maçta.
Evet, evet. Ee, ikinci maçımız e, Clippers Philadelphia'yı not aldım ben.
Evet.
Ee, yani Clippers normalde çok iddialı bir takım olacakken daha önce de çok bahsettik. Bu, bu sene ne yazık ki sakatlıklar sebebiyle en beklemediği yerde olan takım Los Angeles Clippers. Ee, Philadelphia karşısında çok bir şanslı olabileceğini zannetmiyorum. Ee, Harden ve Embiid de e, geçen maç oynayacak mı oynamayacak mı diye düşünürken oynadılar.
Evet.
E, ve bizim bahsimizde e, tutmuş oldu yani rahat kazandılar maçı. Philadelphia'nın Clippers'ı da ben rahat geçeceğini düşünüyorum. E, hatta handikap beş buçuktan açılmış. E, beş buçuk handikapı e, geçebileceğini düşündüğüm için bir altmış dört orandan e, Philadelphia'ya handikap oynamanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. E, ikinci önerim bu. Senin yorumun var mı bununla ilgili?
Ben de iki yüz on sekiz buçuk üst alacağım. Toplam iki yüz on dokuz sayı olur diyorum maçta.
Hı hı.
Ee, yani az sayı çıkacağını düşünmüyorum.
Ee, evet, evet.
Onun da bir kırk dokuzluk bir oranı var. Sen ne diyorsun? Ar-
Yani şöyle zaten alt açılmış ve biraz düşükten açılmış e, makul.
Evet.
Onun öyle açılmasının sebebi e, Clippers'ın tek şansının iyi savunma yapmak olması.
Doğru.
E, şu anda elinde atıcılardan çok tutucular var e, ilk beşte oynatacağı. E, o tutuculara güvenerek herhalde Philadelphia'yı düşük sayıda belki tutabilir diye düşündüler. E, ama tutsa bile e, çok da tutamayacaktır diye düşünüyorum. E, mantıklı yani, evet, iki yüz on dokuz buçuk üst olabilir.
Okey.
Evet, üçüncü maçımız şimdi Miami New York. E, Miami New York maçına baktığımda Ee, yani Miami'ye bir otuz gibi bir oran verilmiş. Normal şartlar altında e, bu mantıklı bir oran.
Evet.
Miami'nin New York'u yenmesi bir otuzdan, evet, okey. Miami şu anda e, Batı Konferansı'nın çünkü e, çok özür dilerim, Doğu Konferansı'nın çünkü lideri. Fakat dün e, <laughs> sana da bahsetmedim. Yani geçen maçta Miami'de öyle bir kriz yaşandı ki maç esnasında e, kenarda maçın sonlarına doğru mola esnasında Jimmy Butler gibi çok sevilen, çok e, tecrübeli bir oyuncu nasıl böyle bir şey yaptı bilmiyorum. İçeriğini iyice araştıracağım ama e, Koç Spino, e, Spioza e, şey verirken elinde e, tahtayla e, taktik verirken verdiği taktiğe affedersin ağzının kenarıyla böyle dönüp dalga geçti. Yani bu mu vereceğin şey gibi. E, yani tamamen saygıyı kaybetmiş durumda koçuna. E şimdi bunu verince ortalık iyice karıştı.
Evet.
Bu sefer takımda Udonis Haslem gibi bir abi var.
Aha.
Ee, Jimmy Butler'dan da hatta N B A'deki tüm oyunculardan da yaşlı şu anda. kırk yaşının üstünde.
Evet.
Ee, Haslem bir anda delirdi. Haslem delirince koç da delirdi ve birbirlerinin üstüne yürümeye başladılar. Yani oyuncular arada ayırmaya başladı. Bizim Ömer de oradaydı. Ömer Yurtseven de biraz yalandan ayırıyordu o gerçi de.
Evet. <laughs>
<coughs> Özür dilerim. Ee, dediğim gibi inanılmaz bir krize dönüştü. Yani bir anda lider takımın içinde böyle bir çalkalanma, böyle bir sallantı ki Jimmy Butler en önemli oyuncuları bayağı sürdü. Yani böyle bir üç dakika, dört dakika boyunca birbirlerinin üstlerine yürüdüler. Yani Jimmy Butler yaptığından sonra ben yani biraz alttan almaya çalıştı Jimmy Butler ama çok alttan alabilecek bir oyuncu da değil.
Demek ki koça, koça kuruldu herhalde o. Kendi kendine kuruldu herhalde.
Hani ben çok da bir şey demedim falan gibi bir açıklamalar yapmaya çalışıyordu herhalde.
Evet.
Ee, ama dediğim gibi büyük bir kriz yaşanmaya başladı. Ee, şimdi bu tip krizler e, takımlarda çatlaklara yol açabilir. Ee, şimdi o maçtan sonra bu maç ilk maç. Bir çatlağa yol açacak mı yoksa e, daha sonra antrenman sırasında e, kaynaştılar mı tekrar bilmiyorum. Onunla ilgili bilgim yok. Ama bu yüzden bu maça e, taraf oynamaktan ben çekiniyorum Miami'nin bu durumu yüzünden. E, burada iki yüz on dört buçuk e, gibi bir e, oran açılmış e, alt üst bareminde.
iki yüz on üç buçuk açılmış Selim.
E, ha, ben, ben iki yüz on, şimdi farklı şeylerden bakıyoruz biz.
Güncellenmiştir. Güncellenmiştir.
Yok yok bir de e, şeyden ben milyonerden bakıyorum, sen e, Maçkolik'ten bakıyorsun.
Evet, aha.
E, bazen onlarda farklılık olabiliyor. E, iki yüz on dört buçuktan benim hala e, önümde iki yüz on dört buçuk görünüyor.
O zaman seninkini baz alalım. Çünkü ma- Maçkolik bir bahis sitesi değil. Sadece istatistikler var. Ve e, iddialar sonradan güncellenebiliyor.
Evet yani
Seninkini baz alalım şu anda.
işte zaten çok bir fark olmaz. Yani iki yüz on üçte e, kaçtır oran bilmiyorum. E, oran değişir sadece. iki yüz on dört buçuk üst, yani bu maçta alt geçmesi bekleniyor.
Hı.
Yani çok sayılı olmayacak ama iki yüz on dört buçuk da geçilebilecek bir sayı gibi geliyor bana. E, Bu yüzden bir altmış üç orandan iki yüz on dört buçuk üstü e, tavsiye ediyorum.
Güzel. Ben de aynı şekilde üst düşünüyorum maça. Senin en fikrim bir altmış üç orandan iki yüz on dört buçuk ben de destekliyorum Miami New York maçı ile ilgili olarak.
Evet, son maçıma geçiyorum. E, son maçım üç maçı bu şu ana kadar verdiğim üç maçı ayıralım kenara.
Evet. Hı hı.
E, bunlar daha makul olanlardı. Son maçım sürpriz ihtimalli. E, sürpriz derken şöyle şuna şaşırdım ben. Yani e, <laughs> yani her programımızda e, handikap oynayıp kazandığımız Houston e, <laughs> şimdi favori görünüyor. Portland Houston maçında Houston'ın bir kırk üç gibi bir oranı var. Evet, Portland e, yani çok iyi bir takım değil, e, kötü bir takım ama mesela Portland'da bu Atlanta'yı yenen Detroit'i yendi.
Evet.
Yani bu, bu, bu alt sıralarda olan e, maçlarda çok belirsizlikler olabiliyor.
Doğru.
Ama ben bu, bu takımları takip ediyorum.
Hı hı.
Şimdi Houston'ın evet kafa kafaya bu sefer bir maç getirebileceğini ama ne yazık ki ben yine kaybedeceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Ee, bu yüzden şu anda iki sıfır bir gibi bir oranı var Portland'ın. Ee, böyle bir oranı da sürprizden vermek zorundayım. Yani e, normalde e, Portland Houston eşit e, görünebilirdi e, oranları.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi Portland'a e, ikinin üstünde bir oran verdiği için e, bu günün e, yani Cuma gecesini cumartesiye bağlayan gecenin maçlarının benim için sürpriz e, olarak yazılması gereken ihtimali e, Portland Trail Blazers'ın e, Houston'ı yenebileceği.
Evet. Ben de iki yüz otuz yedi buçuk alt, yani çok fazla sayı olacağını yine düşünmüyorum ben maçta. iki yüz otuz sekiz baremi aşılmaz. Ee, maçta iki yüz otuz sekiz sayı olmaz diyorum. bir ellilikte bir oranı var bunun.
Hı hı.
İsteyenler kuponlarına bu şekilde de etki-, ekleyebilirler.
Hı hı.
O zaman bitirdik değil mi basketi?
Evet, bitirdik. E, programımız bu şekilde. Bu hafta yine Formula var. E, çok kısaca ondan da bir dahaki programda e, bahsederiz. E, geçen hafta harika bir hafta oldu. Harika açıldı e, Formula'nın e, Bahreyn Grand Prix'si. E, ve dediğim gibi Ferrari'nin dönüşüyle müjdelenmiş oldu. E, bu hafta da güzel bir yarış bizi bekliyor.
Tamamdır. O zaman e, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Söylediğim gibi lütfen abone olmayı unutmayın. Şu abone sayımızı biraz daha yükseltelim. E, biz de daha zevkli, daha şevkli programlar hazırlayalım size. E, like'lara da basmayı, şöyle yapmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Sizlerden ricamız bu şekilde. E, bir dahaki programda görüşmek üzere diyelim o zaman. E, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.